Sen gel yanıma hadi sen dön bana geri gel. Seviyorum seni de bana seviyorum gel. Her gece uykulara dalıyorum derin derin. Dolmuyorki hiçbir zaman senin neden bu yerin. Her gece çekerim ben yorganı üstüme. Kimse gelmesin bu gece benim lan üstüme. Dünyam kararmıştı benim dolmadı hiç yerin. Küskün kaldım ve benim kırılmıştı her yerim. Tutmak isteyip de ben tutamadım ellerini. Şimdi nerede ve benim canım dedim sevgilim. Unutmak isteyip de ben unutamadım seni. Seveceğim demiştim sana, sevmiştim ben seni. Şimdi yanında kim var ve bilmiyorum sevgili. Doğruları söyle bana, sevecek misin beni? Son sözlerim bunlar mı, dinliyorum ben seni. Sen benden gitsen bile ben özlerim sevgilim. Sen gel yanıma hadi sen dön bana geri gel. Seviyorum seni de bana seviyorum gel. Her gece uykulara dalıyorum derin derin. Dolmuyorki hiçbir zaman senin neden bu yerin. Dinleyeceksen anlatayım ben sana kendimi. Şimdi dinle yazıyorum satır satır ben seni. O güzel bakan gözlerin vardı hani ya senin. Kaybolmuştum orada kaybolmuştum sevgili. Buradan orası ne kadar sürer bilmiyorum ki. Geleceğim yanına ve anlatırım kendimi. Çok sevmiştim seni ben kalktım geldim yanına. Gelmiş olursam oraya gelir misin yanıma? Dolunay var bu gece ve karanlıktı hep odam. Seni görünce ve ben aydınlanırdı bir anda. Sen gider olursan benden kanar olur hep yaram. Seviyorum deyip de sever misin sen beni? Sen gel yanıma hadi sen dön bana geri gel. Seviyorum seni de bana seviyorum gel. Her gece uykulara dalıyorum derin derin. Dolmuyorki hiçbir zaman senin neden bu yerin. Seviyorum dediklerin yalan değildi oysa. Benimle çıkar mısın tabi sevgilin de yoksa. Bir gecelik değildi ki ömürlüktü sevgim. Bütün heyecanımı yendim ve yanına geldim. Sarılmak istiyorum sana bir kere olmaz mı? Hadi tut elimden ve sarılayım ki ben sana. Söylemek istediğim varsa durma söylesen bana. Ne olursa olsun seveceğim ben oysa. Buradan orası ne kadar sürer ki bilmiyorum. Geleceğim yanına ve anlatırım kendimi. Çok sevmiştim seni ben kalktım geldim yanına. Gelmiş olursam oraya gelir misin yanıma?